Al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Sagalasın.
Al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair hicvin sonu idam. Şair hicvin sonu idam. Neyse ne baş koydum yol. Neyse ne baş koydum yolum.
Do you have anything you want to say to the people out there?
Thank you for coming. Merhaba chat. Merhaba.
He.
Beştir.
Bir tanesi.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Hacıdan gelmek.
Tamam.
O ne lan?
Hiçbirinin alakası yok ya.
Hac dedim doğru.
Evet,
Haçlı seferleri.
Hacca gitmek dedi bu salak. Hac demedi. Hacca gitmek dedi. Doğru.
Hacca dedim ben. Haça.
Cinsellikle ilgili bir şey konuşulduğu zaman hepiniz ağzınızın salyaları akarak fantazilerinizi yazmamanız gerektiğini defalarca anlattım. Bak dedim ki gerçek gurme pozisyon bilmez oğlum. Yorumlara direkt göte girer değil mi abi? Bam bam diyorsun yani abi. Duvara yaslayacağım bitireceksin işini değil mi Şükrü abi? Oğlum niye böyle yorumlar? Niye? Ne gerek var? Ya bitti oğlum konu orada. Evet abi. Çok doğru. Bitti. Makara.
Sanki benim bunları duymamam gerekiyor gibiydi.
Oğlum.
Sanki.
Abi mermiler cesede gitti, önümdeki cesede gitti mermiler kanka. Mermiler önümdeki cesede gitti kanka.
Vallahi.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş?
Rise da geliyor. Ha. Bura Azire yazar ama bıraktı gitti beni ya çocuk. Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Neye sen Osman rahat ol.
Buradan Aşu Ana ve Fatih Ana'ya da selam olsun. Vefat eden Aşu Ana şimdi kabirden çıkıp baksa, bu teşkilatı görse, özellikle Ecem ve Ecem gibilerini görse der, geri mezara kaçar gider böyle.
Yemin ederim öyle izledim.
Mbappe gelsin ne olur Mbappe.
Hadi Messi! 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 Şarpıcısı ben keçi lan.
Messi! Let's go be!
Kız kapıyı kapa. Kız kapıyı kapa, kapıyı kapa. Lan ananın ama.
Türkler anlar. Evlendim derken ev aldım. Yok abi ben evlendim bayağı arkadaşlar. Şaka yapıyorum sanıyor millet. Şaka değil, ben evliyim artık. Bakayım yüzük.
Vallahi mı?
Yetmez PP. Tamam yetmezse para atacağım amına koyayım, tamam mı? Tamam. Tamam sakin.
100 TL'ye göndermiş. Abla video yaptım izler misin? Salak beleş de izlerdim. Ne 100 TL attın? Eyvallah. Kesene bereket.
Oğlum ya.
Kesene bereket. Oğlum beleş de izlerdik ki boşuna 100 TL attın.
Tabii tabii kraldı.
Ne demek bana Abimiz
Haklıyım ama. Hayır haklı değil miyim? Yani gerek yoktu. Hadi izlerdim beleşe.
değil misin sen?
Ama siz gene atın tabii.
Ama karıyı sen deldin birader.
Miraç sikerken bana mı sordun amına koyayım? Siktir git. Allah Allah, abimiz değil misin diyor. Bu konular böyle chatte konuşulur mu? Tövbe tövbe.
Doğru.
Asabımı bozma şimdi ya. Bir de küfür ediyor bana ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ne oluyor oğlum?
Arkası yok değil mi? Var mı lan ya?
Ananı avradını sikim bomba attı.
Koş abi koş.
Ya ananı sikeyim, Ferit'ini sikeyim kanka ya.
Ya şaka mı kanka?
Bak obez olmuşsun, ne olmuş sana? Anan olmuş. Siktirik yavşak. Sikerim belanı amcık. Aa! Aa! Kız içinden ne çıktı öyle onun? Vey. İşte obez değil. İşte obez değil.
Ananı sikeyim. Golün gerçekçiliğe bak amına. Baksana şuna kanka, gerçekçi amına koyayım.
Uçan tekme atmışım. En taşaklı kız yayıncı. Ama opsiyonel yani olduğundan değil. Hani ağır başlı kız derler o şeydir.
Evet.
Yani
Olduğundan değil.
Değil. Değil. Bunu belirteyim.
Cinsiyetiniz nedir? Hı? Cinsiyetiniz nedir?
Sikli bayağı.
Hazır mısınız ultime? Yani yok öyle yani.
Bana at bana at bana.
Onu belirteyim olmadığını da. Sonra akılda sorular kalmasın. Olmadığını belirteyim ben.
Rampa rampa.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
İlk defa geldim. Ders çalışırken fena sardı. Seviliyorsun, bir kalp yapar mısın? Al.
Kalp öyle mi yapılıyormuş?
Devamı tip mi? AKP. <laughs> Abi soruya bak amına koyayım. <laughs> Bir anda fikirler değişiyor değil mi?
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
İnanılmaz.
İyi ki değil, iyi ki değil.
Sen dua et, ayağım kaydı da düştüm. Seninle burada değil dışarıda görüşeceğiz. Çekilsiniz ya.
Şu ya. Ben kendine bakıyorum amına koyayım.
Vay vay vay. Sürüşe bak.
Olmadı mı? Güzel yapmadın mı?
40 yıllık rimelci, ben böyle rimel sürmüyorum.
Bir düşman kaldı.
Oy. İnce abim ya.
Aha, aha siktir, çok güzel lan. Ey lanet olsun.
Oha, çok güzel olmuş. Çok anlamlı, çok güzel bir hediye.
Adi herifler, aklınız fikriniz beni şişman etmekten yana yani. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Abi Thor'a benzemişsin, ne şişmanlığı.
Bu da boyamış bir de. Bir de bak aynı o halimin <laughs> fotoğrafını koymuş. <laughs> Yeminle. Aynısı.
Giydirmiş bile.
Aynı şeyi giydirmiş de olabilir, evet.
Lamayı kim yiyor amına koyayım ya?
Çok güzel bir hediye.
Aa, lama değil lan o.
Kardeşim.
Lama değilmiş lan o.
Kanka ben lembe okuyup lamba yiyen mi var demediğine <laughs> şükrediyorum şu an.
How many animals?
Pardon.
How many animals humans eat every year? Diyor ki kaç hayvan insan yiyor? Yok. Yanlıştır. Öyle değil. Hayvanlar bizi yemiyor. <laughs> Yemiyor. Dur. <laughs> Hayvanlar bizi yemiyor. Biz hayvan, evet. Evet. Evet.
Devam edelim.
Şu anda bu videoyu hangi Twitch yayıncısıyla beraber izliyorsanız yoruma onun adını yazın. Bakalım en çok hangi yayıncının ismi olacak? Kazananı bir sonraki videoda açıklayacağım.
Savaş başlasın aman abi.
Orospu oldu bir tane.
<clears throat> Kimi yazak?
No veriyor hala bak. Sövmeyeyim sövmeyeyim dedim de sinirlendim.
Videodan sonra okuyacağız.
Orospunun çocuğu no basıyor. Sustum sustum, sesimi çıkarmadım. Adam FF no basıyor. Şapala bir koyarım öl.
Ben bakacağım, dur abi bakacağım onu. Sen nereden baksana buna. Ben bir daha deneyeyim şunu.
Anam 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 anam. O ne öyle elini yaktı? Abi eline, yüzüne, vücuduna vur abi.
Buraya değil mi? Hocam sen değil.
Nazar değdirdik adama.
Sıçrayla adam öldürdüm. Sıçrayla.
Salakları sizi.
Ben bir de düşünüyorum diyorum. Kız 20'den küçük, 20 yaşından küçük mü eldorinaa? Kanka ben tamamdır kardeşim. Eldorona kardeşim bak bir daha böyle editlerime falan bakmanı istemiyorum kardeşim benim. Tamam mı?
Bir gelsene.
Ne? Şaka yaptı zaten.
Şu kapıdan baktığın zaman karakterin en güzel hali gözüküyor.
Hani ben bazen oturuyorum arkadaşım tuvaletine. Diyorum ki ya bunun affedersiniz göt deliği nerede ki bu sağ veya sol bu tarafa gidiyor bu.
Benzemedi, değil mi? Yok, yok, estağfurullah, öyle şeyler yapmayın.
Yanlış mıyım ya? Hani ortaya denk getirmiyorsa bu nasıl yıkıyor? Yani hani ona doğru mu açı kuruyor?
Nasıl ya?
Sağa doğru bakana sağa oturup böyle mi oturuyor yani? Gıcık oluyorum bu duruma.
Şu piyasada teksin.
Eyvallah eyvallah hocam.
Yakışıklı karı.
Sikli bayağı.
Dersek daha sevinirim.
Tabii efendim.
Abi çok iyiyim o işte, çok iyiyim. Çok iyiyim lan, çok iyiyim. Eşim benzerim yok. Amına koyayım şu tekniğe bak. Oh!
Düşündüğüm şey mi?
Bu ne? Diyordum oğlum, ben diyordum bu Eldiren'e Arap diyordum. Neyse hadi en son sen ülkene dön hadi. En son seni göndereceğiz Eldiren'e. Yalnız güzel söylemiş. Yok canım.
Ahmet.
Çido buldurayım mı? Bekle. Hallediyorum.
Evet, tam chatten onu yazdılar, ben de onu söyleyecektim.
Karşılaşma bulundu.
Helal olsun.
Kanka şaka mı? Yani şaka mı?
Twitch'te Abi aynı oyun, aynı kişi ama Twitch'te karamsar takılıyorsun. Kick'in yeşil rengi mi acaba etkisi yapıyor? Sen de dingin ol. Lan ne karamsarı, gerizekalı orospu evladı. Sizin chat'e yazdığınız aptal mesajlar yüzünden deliriyorum. Karamsarlıkla ne alakası var? Sabah sabah bir şey anlatıyorum. Diyorum evde yanık kokusu var. Hadi ya espri yapacaksan yap. Diyorum ki Palworld'e baktım ama endgame'ini anlama. Abi senin oynadığın oyunlar çok farklı sanki. Diyorum ki Yasuo ile Lose Streak nasıl yapıyorum bu kadar ağır, nasıl kaybediyorum? Abi Twitch'te karamsar takılıyorsun. Ananın amıyla takılıyorum Twitch'te.
Barış böyle alsın, götümü açmazsam orospuyum.
Ağır bir itham. Yalnız iyi geldi, iyi iyi. Ha siktir.
Mallığına kaybetti ha. Bombayı alsa ölüyordu adam.
Kaybettin ya.
Attım bombayı.
El aldı, el aldı. Çözemedi, çözemedi, el aldı, çözemedi, el aldı.
Ha.
Götünü aç! Oğlum senin bu götün ne Eray? Sen bu götünü ortaya koyduğunda her şey oluyor.
En büyük o mu? En büyük o mu bilmiyorum ama. Çok.
Vallahi aldı.
Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm.
Tolunay Ören Cruyff'u götüne sokmanı söyledi. Tolunay Ören'in götüne sokacak de. Aynen bunu de. Cruyff'u götüne aldığım jetonları tık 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 Tolunay'ın götüne atacağım böyle jetonları. Tık tık al. Geldi burnunu siktiğim.
Dolu Modric.
Geldi işte geldi al.
Şerefimle öldüm.
Aa! Aa la oğlum sıçtıracak mı beni ya? Allahu Ekber. Ne oluyor lan?
Siz de görüyorsunuz, niye müdahale etmiyorsunuz? Çık.
Doğru doğru. Doğru.
Senin anana bacına yapsalar he?
Doğru. Bayağı iyi vurdu lan.
Sizin yemiş ayıyı.
Hangisi sizsiniz?
Arkada kaldı Çağrı Nesrin, nereye gidiyorsun?
Aa.
Oğlum hangisi sizsiniz?
Ha oyuz. Dur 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 dur. Geldik. Bin.
Ne diyorsun Gugu?
Karavan mı?
Evet karavandayız.
<laughs> Ya bak Gugu.
Karavan kim ya?
<laughs> Ya gördüm yayından mor araba. Yok burada mor araba.
Bekle o yolda bekle.
Bekliyorum.
Bin.
Ekran.
Ben oyunda değilim ki.
Lan nereye gidiyorsun?
Ya Çağrı yayına bakıyordum ya.
Ama tatlı iyiydi.
Zed kayıp.
Nesin abla? Kızma yani.
Dur ya ezik herif ne yapıyor?
Aldın. Aldın. Sende bu el. Sende bu el. Aldın.
Koptum kanka ya. Altımı donuma bıraktım vallahi oynayışına.
La oğlum bak, bu hayat fani hayat. Bu dünya Fani dünya.
Çok doğru.
İnsanlar pis. İnsanlar leş. En yakınından bile darbe yersin. Hiç kimseye güvenme. Bu hayatta bir şeye güveneceksen sadece kendi iki taşşağına güven. Amın düdüğü. Her zaman Bir B planın olsun.
Haklı.
He. En yakınından bile ihanet bekle. He. Anlıyorsun.
He.
Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Hadi böyle. Böyle hadi. Ne anlar ki amına koyayım şakadan.
Neglect to do something. İngilizce'de bu cümle bir şeyi yapmayı unutmak anlamında kullanılır ve şu anda bu videoyu izleyenler videoyu beğenip kanala abone olmayı unuttular.
Geceleri hiç uyuyamadım.
Gene bir şarkı.
Hiç mi sevmedin beni?
Ünitedeki insanların olgun olması gerekmiyor muydu? Herkes birbirinin kuyusuna kazma derdinde. Valla ben bu hayatta şunu öğrendim. 18 yaşındayım. Kimsenin yaşına bakmadan, çünkü yaşa bakarsak ve girdiğimiz ortama bakarsak herkesin olgun olma düşüncesine giriyoruz. Oysa ki öyle bir şey yok maalesef ki. O yüzden çok bir beklentiyle girmeyin, yaklaşmayın insanlara. Teşekkür ederim. 18 yaşındaki bilgilerim bu kadar.